Merhaba, bugün sosyal bilgiler dersinden kültür ve miras, Türklerin ana yurdu Orta Asya'yı işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Türklerin ana yurdu Orta Asya. Türklerin, e, Türklerin bilinen en ilk yurdu Orta Asya'dır. Orta Asya, batıda Hazar Denizi, doğuda Kingan Dağları, kuzeyde Altay Dağları, güneyde ise e, Tibet Platosu ve Hindukuş Dağları arasında yer alır. Bu coğrafyada Türkler İslamiyet'ten önce Hun, Köktürk ve Uygur gibi devletler kurmuştur. Türklerin ilk yurdu Orta Asya yani Türkistan'dır. Türkistan kelime olarak da Türklerin yaşadığı ülke anlamına gelmektedir. Orta Asya'nın coğrafi koşulları çok acımasızdır. Bölgenin yükseltisi ya, tahminen bin iki yüz ve bin dört yüz metre arasındaydı. Çok az yağış alıyordu. Kış mevsiminde sıcaklık eksi elli dereceye kadar kadar e, düşüyordu. Türkler e, Orta Asya'da boylar halinde yaşıyorlardı. Boylar aralarındaki akrabalık bağı olan ailelerden oluşuyordu. Yaşadıkları yerin bozkır olması ve iklim koşulları nedeniyle e, geçimlerini hayvancılıkta sağlıyorlardı. En fazla at ve koyun besliyorlardı. Anladınız mı buraya kadar arkadaşlar? Hemen diğer şeyi de e, diğer bayağı bir var çünkü arkadaşlar anlatabileceğim. Yani hayvanlarını otlak bulmak için yaylak ve kışlaklar arasında konar göçer bir yaşam sürdürüyorlardı. Bahar ve yazda otu, suyu bol olan yüksek yaylalara, kışları da soğuktan korunabilecek alçak düzlüklere göç ediyorlardı. Bu yaşam biçiminde Türklerin en önemli yardımcısı atlardı. Biliyorsunuz ki atlar şu anda günümüzde de var arkadaşlar. Türkler atlar sayesinde yani pek çok yere hakim oldular. Hareket kabiliyeti yüksek ordular kurdular. Farklı yerlere yurt edindiler. Halı, konar göçer e, yaşam tarzının vazgeçilmez eşyasıdır. Biliyorsunuz ki. Altay ve Orhun bölgesinde yapılan arkeolojik kazı, kazılarda giyim eşyalarına halı, arkadaşlar size bakıyorum, başka bir yere baktığım yok. Ee, hemen devam edeyim. Altay ve Orhun bölgesinde yapılan arkeolojik yapılar e, Arkeolojik kazılarda arkadaşlar giyim eşyalarına, halı ve kilim örneklerine rastlandı. Ee, bu bulgular Türkler arasında dokumacılığı, e, dokumacılığın hatta gelişmesini göstermek, geliştiğini gösterdi. E, halı dokumacılığı Türklerin dünya medeniyetine e, bir armağan olarak kabul edildi. Halı ilk kez Hunların, e, Hunlar tarafından koyun yününden e, dokunarak kullanıldı arkadaşlar. Bunu unutmayın sakın, bu bilgileri çok önemli bilgiler arkadaşlarım. Ee, devam ediyorum. Hunla, e, halı ilk kez Hunlar tarafından koyun yününden e, dokunarak kullanılmıştır. Unutmayın bunu. E, Pazırık kurganında çıkan halı en eski düğüm tekniği ile dokun, dokunmuş halı olarak kabul edildi. E, halı yani halıda Bozkır kültürüne ait hayvan figürleri ve Hun gülü adı verilen çiçek görseli kullanıldı. Ee, kullanıldı. Evet, teknik ve estetiğin yaşam koşulları ile bir araya geldiği eşsiz bir eserdi. Yani arkadaşlar pazırık halısı dediğimiz yani evinizde de olabilir belki de yani. Ee, nasıl da? Arkadaşlar hemen şu e, test kitabım var arkadaşlar yanımda. Ondan bir bulayım. Açayım hemen. Bakın buldum. Bakın şu halılara mesela. Şu halılara görüyorsunuz ki öyle denilebiliyor. Kapatayım hemen. Arkadaşlar anlatmaya devam edeyim. Kapattım hemen. Ee, arkadaşlar e, daha yeni göster. Tekrar açmam gerekiyor. Açtım. Arkadaşlar şu resim. Unutmayın onu. Arkadaşlar gördüğünüz altın elbise e, bin dokuz yüz yetmiş yılında Kazakistan'daki e, Issık Gölü, Issık Gölü e, yakınlarında bir kurganda bulundu. Kurgan veya korgan Türk ve e, Altay kültürüne de kutsal mezar, türbe olarak e, adlandırılıyor. E, içinde ulu ve kutlu kişilerin yattığı dikkat çekici gömüt. Yani öyle diyeyim size, daha basit olur size göre. E, eski Türk geleneklerinden e, genellikle yığma tepeler ve höyükler şeklinde arkadaşlar. Genelde devlet yöneticisi olan e, e, olanlar için yapılmıştır. Yani Devlet yöneticisi, devlet yöneticilerine yapılmış olanlar için yapılmış. Ee, ondan sonra ceset odasının e, döşemesi genelde ağaç kül-, kütükleri ve e, kalanta, kalastan mıydı? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Kalastan da aynen katılıyorum. Kalastan e, yapılıyor. Cesetlerin başı doğuya e, çevrilmiş olur ve eşyaları ile birlikte gömülürler. Kurganların farklı bölgelerinde e, at cesetlerine de rastlanabilir. Ondan sonracıma örneğin arkadaşlar e, Esik Kurganı milattan önce milattan önce Mö diye yazılıyor biliyorsunuz ki. E, beşinci yüzyıla ait olup e, ait olup arkadaşlar Kazakistan'ın eski başkenti Alman e, Amat ne diyor? Almatı'nın aynen Almatı'nın e, yaklaşık elli kilometre doğusunda yer alıyor arkadaşlarım. Ee, arkadaşlar neydi? Ee, devam ediyorum. Çok uzun bir e, şey gerçekten anlatıyorum şu anda. Arkadaşlar Kaşgarlı Mahmut Art Türklerin kanadıdır der. Yani bazı tarihçiler Bozkır kültürünü altı göçebe kültürü olarak e, isimlendirebiliyor. Çünkü arkadaşlar Türklerin sosyal, ekonomik e, ve askeri isim e, is, e, askeri hayatında atın önemi, e, önemli bir yeri vardır gerçekten arkadaşlar. Bu yüzden atı ilk e, evcilleştiren milletlerden biri de birinin de Türkler olması e, tesadüf değil. Yani bunu bilmeniz gerekiyor. E, konar göçer sanatının en güzel örnekleri at koşum takımları, yani takımlarında görülüyor. Türkler arkadaşlar arası Türkler arasında gök tanrı inancı yaygındı eskiden biliyorsunuz ki. Türkler ölümden sonraki yaşama inanırlar. Ölen kişiler, yani ölen kişilere eşyaları ile birlikte Yu adı verilen bir törenle e, gömme, gömerlerdi arkadaşlar. Bunu bilmeniz gerekiyor. Çok önemli bilgi. E, ondan sonra e, arkadaşlar kurultaya boy beyleri ve hatun da katılırdı. Böyle bir şey vardı. Kurultay arkadaşlar Türkçe kurul ve e, ile Moğolca tay ekinin birleşmesinden oluşmuş e, bir kavram olup danışma meclisi anlamına gelmekteydi. Aynı anlamı ifade etmek üzere toy kavramı da kullanılırdı. E,